Son mektup. Yazıp yazıp siliyorum seni. Karşılıksız mektup yazan bir deli. Eğlendiremem artık kendimi. Sen gül, ben tutarım elime batan dikenleri. İçimde akan kanları gözyaşlarımla bıraktım. Bu son artık kapandı bahtım. Ankara kadar soğuğuz yok rahatım. Sen uç git, ben yerin dibine battım. Cehennemim oldun cennetim olacakken. Azrailim oldun gönlümdeki melekken. Yazamam daha farkın yok solan çiçekten. Sulayamam artık bütün sevgim kurudu gerçekten. Mektup bekleme, kalmadı yazacak kimse. Kalan kağıtlardan gemi yapıp saldım denize. Veda ettik biz gün batımında hayallerimize. Elveda ederken yazdım yalnızlığıma bir dize.